Biliyorum yorgunsun. Bazen nefes almak bile zor geliyor. O yatağa uzanıp yarın devam ederim dediğin anları tanıyorum. Ama bir soru sor kendine. Yarın bugünkü yorgunluğumu taşıyacak kadar güçlü mü? Düşünsene, tüm reddedilen kapılar, harcanan emekler, gözyaşları, hepsini bir kenara atıp durursun. Hiçbirinin anlamı kalmayacak. Sadece keşkelerle dolu bir ömür. Kaybettiğin sadece zaman değil, kendi geleceğin, ailene verdiğin sözler, çocukken hayal ettiğin o ben olacak. Aileni düşün. Annenin sana güvenen bakışlarını, babanın omuzuna dokunan elini, onları sen kurtaracaksın, başkası değil. Çünkü onlar senin için direndi. Şimdi sıra sende. Eğer bugün vazgeçersen yarın onlara ne anlatacaksın? Denedim ama hayat amaları sevmez dostum. Bu yol ikiye ayrılıyor. Ya ateşte yanıp kül olacaksın ya da o ateşi söndürüp küllerinden bir taht kuracaksın. Acı seçim değil mi? Ama gerçek bu. Duranlar kaybeder. Yürüyenler, kanadığı halde sürünenler, dizleri parçalansa da kalkanlar kazanır. Belki inanmıyorsun, belki nasıl diye soruyorsun. Cevap basit. Bir adım daha at. Sadece bir tane. Son bir tane daha. Çünkü dağlar bile tek bir adımla aşılır. Unutma, en karanlık gece şafağa en yakın olandır. Şimdi ayağa kalk, camı aç. O soğuk rüzgar yüzüne vursun. Nefes al ve hatırla. Bu hikayenin kahramanı sensin. Yaşlı halin bugünkü durduğun için sana bakıp keşke diyecek mi? Yoksa iyi ki pes etmedim mi diyecek. Seçim senin ama sakın durma. Çünkü doğduğun yer senin son mezarın olmasın.